Düzgü var.
He.
Tamam mı? Petel bittikten sonra buraya getireceğim. Tekrar e, yirmi dördün altına getir. Tamam mı? Mesela sen şu anahtarı bak, anahtarı böyle attın mı, böyle kaldırdın mı büyütülüyor. Böyle aşağı indirdin mi ufak yapıyor.
Şimdi önce yirmi dörde bir getirsene burayı.
E?
yirmi dörde bir getir. Nasıl? yirmi dörtte mi şu an?
Şu anda yirmi dörtten alta bak burada.
He. Şimdi pedalde, doğru mu?
Evet. Bak bak düzgü var. Burada demirde düzgü var.
Tamam, gördüm.
Heh. Orada burada petelliyor. Bu tarafa geldi mi az bir şey bu düzgünü alt yukarısına gelecek.
Bir de ona getir bakayım bir nasıl olacak? Bir göster bir.
Aynı sade lokum gibi kesecek.
He.
Ha bak gidiyor bak. Hı?
He, tamam. Tamam. Şimdi eski haline geri getir.
Tamam mı? Hı. Hı. Tamam mı? O ayarından duruyor.
Tamam Kasım abi. Tamam. Tamam tamam. Bu şimdi pedalde değil mi?
Tamam mı? E, şu petellerden o zaman bunu böyle kaldıracaksın.
Pedalde şuraları çekecekler mi? Şurayı.
Kaldıracaksın yani. E, lokum parçalamasın.
Tamam, pedallerken.
Evet.
Peki şey yaparken, keserken
Petelken az bir şey bakarsın lokum parçalamadı mı devam edecek.
in şurayı indireceğiz. Tamam, şuraları oynuyoruz mu?
E, onu uzat, uzatma kısaltma ya.
Tamam. Tamam, bir yarın ola ya, tamam, yapamayacak olurlarsa kapatırız.
Ali onu biliyor. Ali onu biliyor.
Tamam.
Evet ya.